Ofsayt Taktiği kanalından herkese merhabalar. Koronavirüsü dünyada tehdit oluşturmaya devam ediyor. Ne yazık ki binlerce insan hayatını kaybetti. Ülkemiz de can kaybını minimumda tutmak için önlemler alıyor. Bu önlemlerden biri de sokağa çıkma yasağı. Geçtiğimiz günlerde yapılan açıklamaya göre bir Ocak iki bin tarihinden sonra doğanlar sokağa çıkamayacak. Biz de bu durumdan yola çıkarak bir Ocak iki bin tarihinden sonra doğup bu yasağa takılan dünyaca ünlü isimlerden kurulu bir on bir hazırladık. Her on bir videosuna başladığımız gibi bu videoya da kadroyu saymaya kaleden başlıyoruz. iki bin yılından sonra doğmuş ön plana çok çıkan biri yok. Biz de bu yüzden Transfermarkt verilerinden yararlanmayı tercih ettik. Bu alanda piyasa değeri en yüksek kaleci dört buçuk milyon avro bonservis bedeliyle illan Meslier. iki Mart iki bin doğumlu olan Fransız kaleci Lorient altyapısından yetişti. Bu sezon için Championship ekibi Leeds United'da kiralanan Fransız genç İngiliz ekibiyle üç kez sahada yer alırken sadece F A Cup'ta bir gol yedi ve ligdeki iki maçta kalesini gole kapadı. Kendisini izleme fırsatım olmadı ama istatistiklerini bu şekilde sürdürürse ilerleyen dönemlerde önemli bir yere gelme şansı yüksek. Savunma hattının ilk ismi Norwich City forması giyen Max Aarons. Kalede olduğu gibi sağ bek mevkisinde de göze çarpan birisi olmadığı için yine bonservis bedellerini baz aldık. dört Ocak iki bin doğumlu olan İngiliz sağ bek yasağa dört günde takılanlardan. Altyapısından yetiştiği Norwich forması giyen Aarons bu sezon otuz kez sahaya çıktı. Henüz gol atma başarısı gösteremezken iki asist yaptı. yirmi milyon avro bonservis bedeli olan İngiliz genç form grafiğini sürdürmesi halinde bu bedeli elli altmış milyon avro bandına çekeceği düşünülüyor. Stoper ikilisinden ilki göğsümüzü gere gere yazacağımız bir isim. Ozan Kabak yazabileceğimiz stoperler arasında şüphesiz ki en iyisi. on beş yaşında katıldığı Galatasaray'da A takıma kadar yükseldi ve Şampiyonlar Ligi'nde gösterdiği performansla Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmeyi başardı. Önce on bir milyon avroya Stuttgart'a, oradan da on beş milyon avroya Schalke sıfır dört'e transfer oldu. otuz milyon avro civarı bonservis bedeli olduğu düşünülen Ozan, iki bin yirmi bire ertelenen Euro iki bin yirmide ülkemizin kadrosunda olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Sıra geldi milli gururumuz Ozan'ın yanına yazacağımız isme. William Saliba. Saint Etienne altyapısından yetişip oradan da Arsenal'a transfer olup tekrardan Saint Etienne'e kiralanan Kamerun asıllı Fransız stoper yirmi dört Mart iki bin bir doğumlu. Bu listenin en küçük isimlerinden. iki senedir Saint Etienne'de forma giyen genç futbolcu bu iki senede otuz altı maça çıkabildi. Transfermarkt verilerine göre yirmi iki buçuk milyon avro bonservisi olan Fransız stoper Arsenal'a döndüğü zaman göstereceği performansa göre bu bedelin katlanması bekleniyor.
Savunmanın son ismi Liberya asıllı Kanadalı sol bek Alphonso Davies. iki Kasım iki bin doğumlu olan sol bek bir Ocak iki bin on dokuzda on milyon avroya Bayern Münih kadrosuna dahil oldu. Kanadalı sol bek bu sezon Bayern formasıyla otuz iki maçta yer alırken bir gol atıp sekizde asist yaptı. Uzun yıllar Bayern formasını giyeceğini düşündüğüm bu ismin bonservis bedeli ise kırk beş milyon avro civarı olduğu düşünülüyor. Bu sezonki performansını biraz daha geliştirebilirse değerini ikiye hatta üçe katlayacağından şüphem yok. Türk teknik adamlarının bayıla bayıla kullandığı bir sistem olan dört iki üç bir dizilişini tercih ettik. İki orta sahadan ilki Rennes forması giyen Eduardo Camavinga. on Kasım iki bin iki doğumlu olan Angola asıllı Fransız orta saha oyuncusu aslına bakarsanız hala reşit bile değil. İki sezondur Rennes forması giyen orta saha oyuncusu oynadığı bu iki sezonda kırk üç kez sahada yer alırken bir gol atıp iki de asist yaptı. yedi sarı bir de direkt kırmızı kart gören orta saha oyuncusu gelecekte sert ve mücadeleci olacağının sinyallerini şimdiden vermeye başladı. Geldik şimdi de Camavinga'nın yanındaki isme Sandro Tonali. sekiz Mayıs iki bin doğumlu olan Tonali stil olarak Pirlo ve Gattuso'ya benzetiliyor. İlk kez geçen sezon A takıma yükselen Tonali sarı kart cezalısı olduğu iki maç harici bütün maçlarda sahadaydı. Bu sezon ise ilk kez Serie A deneyimi yaşayan genç futbolcu bu sezonda da performansını yükseltmeye devam ediyor. A takımda yer aldığı iki senede elli sekiz maça çıkıp dört gol ve on iki asist yapma başarısı gösterdi. Şu ana kadar gösterdiği performansı sürdürmesi halinde ilerleyen yıllarda sadece Serie A'nın değil Avrupa'nın devlerini peşinden koşturacak gibi gözüküyor. Hücum hattının ilk pozisyonu sağ açık ile devam ediyoruz. Sağ açık için düşündüğümüz ismi eminim ki hepiniz tahmin etmişsinizdir. İngiliz futbolcu Jadon Sancho bu listenin en pahalı ismi konumunda. Manchester City altyapısından yetişen genç futbolcu daha A takıma çıkamadan sekiz milyon avro civarı bir bedelle Dortmund'un yolunu tuttu. Ama eminim ki Manchester City'den ayrılmasına onay verenler şu anda kafasını duvarlara vuruyordur. Alman ekibinde harikalar yaratan İngiliz futbolcu Almanya'da kaldığı üç sezonda doksan maça çıktı ve otuz bir gol atıp kırk iki asist yaptı. Toplamda yetmiş üç gole direkt katkı yaptı. Liglerin ne kadar daha oynanmayacağını bilemeyiz ancak Sancho'nun önümüzdeki sezon transfer rekorunu kırarak takım değiştirmesine kesin gözüyle bakılıyor. Aslında yanlış bir tabir olduğu için kullanmayı pek sevmesem de dillere pelesenk olan bir söyleniş olan forvet arkasına geldi sıra. Jadon Sancho'da hata yapan Manchester'ın mavi tarafı Phil Foden'ı elinde tutmayı başardı. yirmi sekiz Mayıs iki bin doğumlu olan İngiliz futbolcu sekiz ve on numara mevkilerinde başarıyla görev yapabiliyor. üç sezondur A takımla maçlara çıkan genç yıldız altmış iki maçta görev alırken on gol ve on asist yapma başarısı gösterdi. Transfermarkt verilerine göre yirmi yedi milyon avro bonservis bedeli olan genç futbolcunun değerini katlayacağına kesin gözüyle bakılırken ayrılıp ayrılmayacağı merak konusu.
Sol açık mevkisine yerleştirdiğimiz isim ise Real Madrid'in Cristiano Ronaldo'nun ayrılmasından iki gün sonra kadrosuna kattığı Vinicius Junior. on iki Temmuz iki bin doğumlu Brezilyalı Flamengo altyapısından yetişip iki bin on sekiz yazında kırk beş milyon avroya Real Madrid'e transfer oldu. Real Madrid formasıyla geçen iki yılda elli dokuz maça çıkıp yedi gol attı ve on beş kez arkadaşlarına gol pası verdi. Parasının hakkını verdi mi? Bence henüz değil ama Ronaldo'nun yerini doldurdu mu diye sorarsanız bence imkansız. Şu anda kırk beş milyon avro bonservis bedeli olan Brezilyalı yıldızın ileride bu rakamı ikiye katlaması bekleniyor. Sıra geldi kadronun son ismine. Forvet'e yazdığımız isim tahmin etmesi çok da zor olmayan bir isim Erling Haaland. yirmi bir Temmuz iki bin doğumlu Norveçli futbolcu, Salzburg'un dünya sahnesine sunduğu isimlerden. Bu sezon devre arası geldiği Dortmund'da fırtınalar koparıyor. Ocak ayında katıldığı Alman ekibinde sahaya çıktığı on bir maçta on iki gol atarak maç başına bir nokta bir gol ortalamasını yakaladı. Ligler ne zaman başlayacak henüz belli değil ama başladığı zaman Haaland'ın kaldığı yerden devam edeceğine eminim. Ve bir gün mutlaka transfer olacağı bedelle rekorlar kıracak. Bu kadronun bir teknik direktörü olması gerektiğini düşünüyorum. bir Ocak iki bin sonrası doğumlu bir teknik direktör olmayacağına göre biz de ülkemizdeki diğer bir sokağa çıkma yasağından faydalandık. Ülkemizde sokağa çıkması yasak olan bir diğer yaş grubu ise altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımız. Aktif olan ve altmış beş yaş üzeri olanların en iyisi bize göre Fatih Terim. Kendisi Türk futbolunun galibiyet denilince akla gelen birkaç isminden biri. Kazanma arzusu o kadar çok içine işlemiş ki tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsle mücadelesini de kazandı. Buradan kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Adana Demirspor'da başladığı futbol hayatı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Galatasaray'a transfer olmasıyla değişti. Galatasaray formasıyla bin dokuz yüz seksen beşte futbolculuk hayatına son noktayı koyan Terim, bin dokuz yüz seksen yedide Ankaragücü ile teknik direktörlük kariyerine başladı. Bir sezonluk Ankara macerasının ardından bir sezonda İzmir ekibi Göztepe'yi çalıştırdı. bin dokuz yüz doksan yılında Sepp Piontek'in yardımcılığı görevine getirilen Fatih Terim, Alman hocanın ayrılığı üzerine doksan üç yılında A milli takımın başına geçti. bin dokuz yüz doksan altı yılında bir ilke imza atarak milli takımımızı tarihinde ilk kez Avrupa Şampiyonası'na götürdü. Turnuvanın ardından futbolu bıraktığı Galatasaray'ın başına geçti. bin dokuz yüz doksan altı iki bin arası dört sezon aralıksız şampiyon olmasının yanı sıra son sezonunda da ülkemizin ilk ve tek Avrupa Kupası olan UEFA Kupası'nı kazandı. Bu başarısı Avrupa kulüplerinin dikkatinden kaçmadı ve İtalya'nın Mor Menekşeler lakaplı takımı Fiorentina'ya imza attı. Oradan İtalyan devi Milan'a geçiş yapan Fatih Hoca işler iyi gitmesine rağmen görevinden alındı. Tekrardan Galatasaray'ın başına getirildi. Fakat bu sefer ilk gelişine göre başarılı olamadı. iki bin beş yılında tekrardan milli takımın başına geçen Terim, milli takımımızı iki bin sekiz yılında tekrardan Avrupa Şampiyonası'na götürdü. doksan altı yılında sıfır çektiğimiz turnuvada iki bin sekiz yılında yarı final oynamıştık.
O turnuva başlı başına bir video konusu. Euro iki bin sekiz hikayesi yapmamı isterseniz bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. iki bin on bir yılında üçüncü kez Galatasaray'ın başına geçen başarılı hoca ilk iki sezonunda şampiyon oldu ama üçüncü sezonunda dönemin başkanı Ünal Aysal'la yaşadığı problemlerden dolayı görevinden ayrıldı. O sırada milli takımın başında olan Terim bizi bir kez daha Avrupa Şampiyonası'na götürüyordu. Hatırlamak istemediğimiz bir turnuva yaşadık. iki bin on yedi yılında attığı Nerede Kalmıştık tweetiyle tekrardan sarı kırmızılı ekibin başına geçti ve Galatasaray'ın başında geçirdiği iki sezonda şampiyon tamamladı. Şu an hala görevinin başında olan başarılı hoca kariyerinde sekiz lig şampiyonluğu, üç Türkiye Kupası zaferi, beş Süper Kupa ve bir UEFA Kupası şampiyonluğu bulunmakta. Kendimizi evlerimize kapadığımız bu günlerde ülkemizdeki bir yasaktan yola çıkarak değişik bir içerik hazırladık. Yukarıda saydığımız isimler ülkemizde olsaydı sokağa çıkma yasağına takılacaklardı. Bence güzel bir derleme oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz aşağıdaki like butonuna sokağa çıkma yasağı ilan edebilirsiniz. Diğer videolarımızı takip etmek isterseniz abone ol butonundan abone olabilirsiniz. İsterseniz olursunuz zaten. Biz tezgahı bir sonraki videoya kadar kapatıyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Hadi kalın sağlıcakla. Unutmayın ki ofsayt taktiğinin modası asla geçmez.